Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün yine çatımdayım. Kendi çatımdayım. Kümesimdeyim. Ee, en son on gün önce bir video atmışım. Bugün nasip olursa bu videoyu da atacağız. Ee, ne yapacağız bu videoda? Yine kuşlarımızı göstereceğiz. Budapeşte yavrularımız büyüdü. Ee, üç, iki numaradaki baska yavrumuz çıktı elhamdülillah. Budapeşte yavrularımız da gayet güzel, sağlıklı büyüyor. Geri kalan diğer kuşlarımız üç numaraya koyduğum baskaların büyüyen yavruları abilerin yanına koydum. Ee, yavru kümesine koydum, öyle söyleyeyim. Ee, diğer Budapeşteleri de eşe attım. Eşte kaptılar. Pek fazla izleyemedim ama durum onu gösteriyor. Şimdi onları göstereceğim size. Haydi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, her zaman olduğu gibi yine dokuz numaradaki Budapeştelerimizden başlayalım. Bismillah diyelim, başlayalım. Burada yavrularımız elhamdülillah maşallah gayet güzel büyüdüler. Sağlıklı bir şekilde. Aşağı indiler tabaktan. Aşağıdalar. Dün de önlerine yem koydum. Yem de yemeye başlamışlar. Bugün yine onu göstermeye çalışacağım size. Baba Budapeştemiz, anne Budapeştemiz. Bunların da şöyle atlarını bir güzel temizledim. Bir tık sanki yumurta hazırlığına girmiş gibiler yine. İnşallah yumurtlarlar. Çünkü bunlar gayet güzel büyüdü. Bu şekildeyken yumurtlayabilirler yani. İnşallah yumurtlarlar. Şöyle tas da koydum yeni tas altlarına. Bakalım yumurtlayacaklar mı? Bunları da dışarıya çıkarım. Dışarıda gösterelim. O şekilde devam edelim. Hay maşallah. Videodan videoyu çıkarıyorum arkadaşlar dışarıya. Öyle her zaman kuşları elime almam yani. Ellemem kolay kolay. Maşallah. Güneş olmasa daha güzel çıkar bunlar. Gayet güzel, sağlıklı bir şekilde büyüdüler. Gel bakalım, gel gel. Ciyak ciyak, ne ciyak diyorsun? Maşallah. Şu an bunlarla beraber dört tane Budapeşte yavrumuz olmuş oldu. Yani almış oldum bu takımdan. Tabi daha önceki videolarımdan izleyenler bilir. üç tanesini kaybettik zaten. O zaman kuş uçuruyorduk. Şimdi maalesef uçuramıyoruz. O da kendi hatamızdan kaybettik. Yoksa bu kuşlar kaybolacak kuşlar değil yani. Maşallah size. Markaları da ayağında. Kendi isim markalarımız. Bunlar gayet güzel bir şekilde büyüdü. Şu anda hayvanlar aç. Onlar yemlerken de çekeceğim sizlere. Bunların yem yediklerini de göreceksiniz inşallah. Ben dün fark ettim. Öyle büyük bir yemlik de koydum. Bunlar da yer belki diye. Baktım geldiler, tek tek yemeye başladılar. Şöyle kanat altları da yeni patlamış. Öbürüne bakalım. Aynen, bunun da maşallah.
İnşallah güzel bir şekilde, sağlıklı bir şekilde büyürler. Şimdi bunları yerine koyayım. Bir de hemen bunların önüne yem koyayım. Oradan devam edelim. Evet arkadaşlar, yemlemeye de geçmeden önce yemimi de bugün hazırlayayım dedim. Bugün bunlara bir probiyotik vereyim dedim. Buraya yemimi hazırladım şu an. Karışık ve buğday. Şöyle yemim burada. Daha önceki videolarımda da gösterdim. Burada karışığım var zaten. Bu şekilde. Bezelyeli, mezelyeli. Üstünde, üstünde yazıyor da bayağı bir şey var. Burada da sert buğdayım var. En kalitelisinden. Yani yem almaya gittiğim zaman abi en kaliteli hangisi onu ver diyorum. O da bunu veriyor. Sert buğday. Parıl parıl parlıyor zaten. Karışığımız da o biçim zaten. Karışığın içinde ne vardı? Yazıyordu burada zaten. Aynen. Ne yazıyor? Ee, mısır, aspir, ağdarı, fi, burçak, sarı bezelye, bezelye, o ne küçük bezelye, A nokta bezelye, mercimek, arpa, sarı darı, ala çekirdek, pirinç. Hepsi var. Görüyorsunuz zaten. Ne yapıyorum? Şu an bu kovada şu benim ölçeğim zaten biliyorsunuz. Şöyle daldırıyorum. Böyle bir ölçek. Şu an burada on iki tane var. Şu, şu kaptan on iki tane yem var bunun içinde. Ee, kaç tane? yedi tane karışık attım. beş tane de buğday attım. Sonra güzelce bir harmanladım. Karıştırdım onları. Sonra şimdi ne yapacağım? Zeytinyağını dökeceğim. Peşinden nemlenmiş olacak, ıslanmış olacaklar. Hemen peşinde akabinde probiyotimi ekleyeceğim. Güzelce harmanlayacağım. Ondan sonra kuşlarıma servis edeceğim. Sarımsaklı zeytinyağım arkadaşlar. Bu da çok az kalmış. Bugün yarın bundan da yine hazırlarım. Şöyle bundan bir kaşık atıyorum. Öyle pek fazla ölçünün önemi yok. Şöyle bir kaşık atıyorum. Attım. Şöyle göstereyim. Karıştırayım. Bir kaşık attıktan sonra karıştırıyorum bunu arkadaşlar. Bu şekilde karıştıracağım şimdi bunu. Sarımsaklı zeytinyağını karıştırdım arkadaşlar. Bakın. Nasıl parlıyor görüyorsunuz mu? Probiyotik eklemedim. Sadece sarımsaklı zeytinyağıyla harmanladım. Nasıl parlıyor bakın. Parıl parıl parlıyor. Sarımsak zaten doğal antibiyotik. Zeytinyağını anlatmaya gerek yok. Şimdi bunun üstüne probiyotik ekleyeceğim ve devam edeceğiz. Depovit Prozyme F beş. Bunu kullanıyorum arkadaşlar. Şöyle şurup kaşığıyla yine kendi kararımca atıyorum. Şöyle.
Taşı içine koymuyorum. Ne olur ne olmaz. Dışarıda dursun. Bakın o da bu şekilde attım. Şimdi ne yapacak? Yapışacak. Zaten sarımsaklı zeytinyağıyla harmanladık, nemlendirdik yemimizi. Ne olacak bu da? Bütün yem taneciklerinin üstüne yapışacak. Şöyle tutayım bakın. Görüyor musunuz arkadaşlar? Probiyotikler, probiyotik tozumuz yemlere nasıl yapıştı? Haftada bir gün iki gün veriyorum böyle arkadaşlar. Pek düzenli vermesem de haftada bir gün iki gün veriyorum. Evet, yemimiz hazır. Şimdi kuşlarımıza gönül rahatlığıyla servis edebiliriz. Bu yemi insan yer insan. Akşam yemeğinde bu yemi yiyebilirsin. Mis gibi. Oh. Haydi yemlemeye geçelim. Arkadaşlar yemimi zaten hazırladım, gördünüz. Şöyle çatıda da güneşte nasıl görünür bilmiyorum da. Güneşte ben bile göremiyorum. Parlıyor güneşin parıltısıyla. Bakın. Yemi görüyor musunuz? Üstündeki probiyotik zaten net bir şekilde belli oluyor. Kuşların bağış, e, bağışıklığı için, bağırsak sistemi için probiyotik çok önemlidir. Bu şekilde ben gördünüz zaten az önce nasıl hazırladım. Şimdi kuşlarıma vereceğim. Onlara yine kendi yapmış olduğum yemlikle koyacağım. Yemliğimi alayım şuradan. Bunlara üç tane veriyorum ben kendi kabımdan. Bu sarı kaptan biliyorsunuz zaten. Şöyle bir, şöyle iki, şöyle de üç. Bakın nasıl bekliyorlar zaten şu an yemeği. Gel. Gel, gel, gel. Bakalım yavrular gelip yiyecek mi? Gel, gel. Bunlar biraz ürkek, çekingen davranıyorlar. Diğer baskalara nazaran. Aha yavru geliyor bakın. Gel, gel. Gel, gel. Geldi arkadaşlar. Biri geldi, diğeri de gelir zaten hemen. Hı, bakın.
Anne babadan görüp direkt onlar da alışıveriyor hemen. Daha kolay yeme düşüyor. Eşhane sisteminde bu konuda sıkıntı olmuyor. Hemen yeme düşebiliyorlar. Bakın. Şu an hala daha çekingenlik yapıyorlar da. Daha rahat yiyorlar normalde. Dün fark ettim ben de. Normalde peynir kabında veriyor. Peynir kabından veriyordum. Dedim bir bundan vereyim bakayım, belki yeme tıklarlar. Bir baktım ki tıklıyorlar. Bir de arkadaşlar şu an yemleme saati değil. Ben normalde akşam saatlerinde yemliyorum. Şu an saat bir buçuk civarı. Yani biraz erken, öyle söyleyeyim. Bakın. Tabii anne baba zaten bunları hala besliyor. Hı. Bak o başladı yemeğe. Soldaki başladı yemeğe. İkisi de yiyor, sıkıntı yok. Elhamdülillah bunlar kurtuldu gibi bir şey. Sağlık sorunu olmadığı sürece Allah'ın izniyle kurtuldular. Bakın. Maşallah. Biraz da bence benden çekiniyorlar. Şu an tam onların karşısında video çekiyorum. Benden çekiniyorlar bence. Soldaki yiyor ama. Durum bu arkadaşlar. Şimdi bunlar yemlerini ye dursun. Diğerlerine geçelim. Bunlar yemlerini yesin arkadaşlar. Şimdi yukarıda sekiz numarada ne var? Bunların yavrular var arkadaşlar. Bakın. Bu erkek olanı bayağı kızdı. Önüne geleni ötmeye başladı. Zangır zangır ötüyordu maşallah. Bu da dişi olanı. Hala da tabii emin değilim. Pek izleme fırsatım olmuyor arkadaşlar. Kümeste pek duramıyorum. Yemlerini koyup iniyorum. Özel işlerimden kaynaklı. Ama bu da yüzde doksan dişi. Çünkü hiç kavga dövüşünü görmedim o kısa zaman zarfında. Ve bakın tüy çekmişler buraya. Muhtemelen bu da dişi. Bunun bir iki ağız alt kardeşi arkadaşlar. Yine aynı anne babadan, bu anne babadan. Anne baba bu, baba bu, anne bu.
Bu da onların erkek çıkan yavrusu. Bu da yüzde doksan dişi bence. Ama bu hayvan çok genç yani. Buna nazaran çok genç bir hayvan. En sonki yani şu yavruların, bu büyüyen yavruların bir üst ağız yavrusu. Bu hayvan. Muhtemelen bunlar eş kaptı. Tabi izleyeceğim bunları. Bakalım ne olacak. İnşallah yavru yumurta alırız bunlardan da. Bunları da çoğaltmak nasip olur. Böyle bir değişiklik yaptık. Yani değişiklik değil de böyle bir şey yaptık. Bunları da eşe attık. yüzde doksan eş kapmışlar. Tüy bile koy çekmişler mesela buraya. Onların da yeri bura olur inşallah. İnşallah ilerleyen zamanlarda bunlar da eşe gelir. yedi numaraya da bir çift Budapeşte daha koyarız. yedi, sekiz, dokuz Budapeşte eşhanelerimiz olur. Bakalım hakkımızda hayırlısı. Şimdi bunların da önüne yem koyacağım ben. Onlar yer zaten. Bunları çekmeye gerek yok. Bunlar anaç kuşlar artık. Onlara da arkadaşlar böyle peynir kabımdan koydum. Şimdi bu şekilde. Onlar gelip yer zaten. Şimdi ne yapacağız? iki numaramıza geçeceğiz. iki numaramızda geçenki videoda, on gün önce çekmiş olduğum videoda beni çok üzmüşlerdi. Tekrar hatırlatmakta fayda var. Bunlar kavgaya tutuştu bir anda arkadaşlar. Birkaç gün kavga etmeye başladılar. Bir önceki videomu izleyenler bilir. Bunlar kavga ederken yumurtanın birini şu köşeye düşürdüler. Yumurta tabii kırıldı. Ben de ne yaptım? Altlarına bir tane kendi yumurtası duruyordu zaten. Tek bir yumurtası. Bir de sahte yumurta koydum. O şekilde elhamdülillah diğer yumurtaya bir şey yapmadılar. Yavru çıktı. Yavrumuz çıktı. Bunlar Eylül'ün yirmi ikisinde yumurtlamışlardı arkadaşlar. Tam on sekizinci gün dedi. Ayın onunda yavrumuz yumurtadan çıktı. Bugün ayın on üçü. Bu yavru üç günlük diyebiliriz. <clears throat> Şu şekilde. Şöyle dışarıda göstereyim, daha güzel olur. Bu arada arkadaşlar Budapeştelerimiz, yavrularımız yemlerini yemeye devam ediyor. Ben yavruyu aldım, dışarıya çıkıyorum. Baska yavrumuz. Her şey nasip arkadaşlar. Maalesef kendi kavgaları sonucu, kendi dövüşleri sonucu yumurtanın birini bu görmüş olduğunuz folluktan, tabaktan dışarıya attılar. Yumurtanın biri heder oldu.
Yazık oldu yumurtaya. Ben de yanına tek kalmasın diye böyle sahte bir yumurta koydum. Bu yumurta sahte. Bu yavrumuz da elhamdülillah üç gün önce çıktı. Kursak da maşallah gayet güzel doldurmuşlar mayayı. Mayayı kusmuşlar. Bunların bakıcılığında da problem yok. Gayet güzel yavrularına bakıyorlar. Öbürü de olsa öbürüne de gayet güzel bakarlardı. Kaç kez çifte çift büyüttüler. Maşallah buna da güzel bakmışlar. Keşke öbürünü de kırmasalardı. Kavga. Niye kavga ederler bilmiyorum da. O da büyürdü. Bunun Allah'ın izniyle. Onun da yumurta, o yumurtayı da kırdım arkadaşlar. Ben tabii kırıldı da o artık yaşamazdı. Gayet güzel oluşmuştu yani hayvan. Her şey belirgin hale gelmişti. Gözleri, kafası, gagası, ayakları. Yapacak bir şey yok. Benlik bir şey yok. Ben bir şey yapmadım sonuçta. Bunu da yerine koyalım. Oradan devam edelim. Maşallah sana. Bir maşallahınızı esirgemeyin arkadaşlar. Onun da yeri iki numara. Şimdi oraya koyalım. Evet arkadaşlar, yavrumuzu yerine koyduk. Şimdi bunların da önüne yemini suyunu koyalım. Devam edelim. Onların da yemini koydum arkadaşlar. Hemen gelip yiyorlar zaten. Peynir kabından. Hemen takır takır yiyorlar. Gel gel. Zaten tek yavru Allah'ın izniyle sağlık problemi olmazsa müthiş bir şekilde onu da büyütürler. üç numaramız boş. Şimdi ne yapacağız? En son üç numaraya ne koymuştum arkadaşlar? Bunların yavrularını koymuştum. Orada onlar güzelce olgunlaştı. Aldım onları buraya. Şimdi burada gösterelim onları. Bunları da dışarıya çıkaracağım. Dışarıda yemleyeceğim. Bir de arkadaşlar kuşlar artık gittikçe tüylerini dizmeye başladılar. Maşallah. Baskalarımız gayet güzel olmaya başladı. Bakın şu var ya. Şunun yavruluğunu koysam aşırı değişmeye başlar. Kanatlarını dizmeye başlar. Dışarıda göstereceğim. Hatta şimdi direkt dışarıya çıkarayım. Sonradan yemleyeyim onları dışarıda zaten. Dışarıya koyarım yemlerini. Çıkın bakayım hadi. Bak bu da en sonki yavru arkadaşlar. Güllü. Güllünü patlattı. Başka güllü. Heh, tam karşımda. Şu da güllü. Maşallah.
Bir de bu güllü. Şu an üç tane güllü yavru aldım arkadaşlar o takımdan. Altındaki de belki güllü gelebilir en son şu, o gösterdiğim küçük yavru. Bakalım ne olacak. Şu da bakın bu da kanadını dizmeye başladı. Tüylerin zaten hayvanların kafadan anlıyorsunuz. Dışarıya çıkarayım. Çık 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 çık. Bakın arkadaşlar bu en sonki yavru. Göğüs tüyüne bakın. Görüyorsunuz mu nasıl dökmüş tüylerini. Yeni yeni diziyor. Daha cik cik. Çıkın çıkın çıkın. Çıkın çıkın çıkın. Dışarı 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 dışarı. Dışarı lan. Dışarı. Güneşten telefon ekranını göremiyorum. Macarımız, Macar baskamıza bak. Maşallah ne güzel duruyor ya. Erkek o Macar baska. Posta da erkek. Üstünü kurmaya çalışıyor ona. Sürekli kovalıyor onu. Şöyle kuşların rengi bakın şuna bakın. Bu kuş acayip değişiyor şu anda. Şu da kanatlarını, sarı olan da kanatlarını beyazlatmaya başladı. Bu da ötmüyor. Dişi olacak büyük ihtimal. Dişi diyorum ama sarıyla eş kapmıyor. Biraz daha sabır edeceğiz. Bekleyeceğiz bakalım ne olacak. Şimdi bunları dışarı çıkardım. Direkt güneşlenirler zaten bak. Oğlum posta bırak lan kuşu. Rahat bırak. Şu da çok güzel oldu maşallah. Bu da dişi. yüzde doksan dokuz da dişi. Gerçekten çok güzel oldu maşallah sana be. Gel. Tamam gel gel. Burayı kapatayım da girmeyeyim. Bakın bakın arkadaşlar. Yakalamışken şöyle tünekleri çekeyim maşallah. Gayet güzel oldu. Bu babasına benzedi. Ama yüzde doksan dişi. Maşallah sana kızım. Ben çok beğendim bunu ya. Yavruyken böyle değil arkadaşlar bunlar. Yavruyken bu görmüş olduğunuz kanadındaki sarılık, bu kahverengilik yok. Düz çakmaklı gibi ama sonradan tüyünü dizdiği zaman bu şekil oluyor. Diğer küçük yavrular zaten belli ediyor kendini. Bakın hemen güneşleniyorlar. Bakın bakın bakın. Görüyor musunuz? Bu bir de hemen şu kesmesinde kaş olan en son çıkardığım yavrular. İ- İki gündür bu kümeste kalıyorlar. İki gün önce koydum buraya.
Bunlar da bu şekilde. Bunları şimdi yemlemeye geçelim. Onlara da böyle uzun yemlikte veriyorum arkadaşlar. Onu da hazırladım. Şimdi onlara servis edelim. Şu an benden yem bekliyorlar zaten. Gel, gel, gel. Gel, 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 gel. Gel, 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 gel. Gel, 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 gel. Gel. Maşallah sana. Bakın şunların zaten tüyünü dizmedi her yer. Kuşçu adam anlar zaten şu adam, şu kuşun tüyünü. Yeni yavrular da zaten direkt yeme düşmüştü. Hemen gelip dışarıda onlar da yemini yiyorlar. Bu posta da arkadaşlar bir türlü nasip olmadı şuna bir tane eş. <clears throat> Arkadaşım birine sahiplendireyim dedim. Sordu bana. Fiyat sordu. Dedim ki beş yüz T L. Dedi ki iki yüz elli lira olsun. Ben de dedim ki ne senin dediğin olsun ne benim dediğim olsun. üç yüz lira hayırlı olsun dedim. üç yüz lira ver al o postayı dedim. Yok dedi olmaz falan. elli lira için kuş mu vermiyorsun falan dedi. Ben de ona dedim ki kardeşim bak sen, ben beş yüz dedim. Sen iki yüz elli dedin. Pazarlığımız olmuş oldu. üç yüz lira ne benim dediğim olsun ne senin dediğin, üç yüz lira ver. Al kuşu götür dedim. Yok mok çekti elli lira için kuş mu vermiyorsun falan filan. Dedim ki kardeş ben elli lira için kuş vermiyorum değil. Sen elli lira için kuş sahibi olamıyorsun. Yani elli lira veremiyor musun şu kuşun? elli T L. elli T L ne beni batırır ne zengin eder. Ne de seni batırır ne de zengin eder. elli T L için sen dedim kuş sahibi falan olamıyorsun. Sen dedin zaten kuş muş sahibi olamazsın. iki yüz elli lira diyor. Ben sana üç yüz lira, elli lira daha gelemiyor musun yani kuş için? Ya bedava zaten. üç yüz lira para mı şu kuş için? Posta beslesem verirsem şerefsizim. Hayatta vermem ben bu kuşu. Şu kuşa bak. İki elle zor tutuyorsun şu kuşu ya. Erkek baba gibi ötüyor. Güldü. Bir tane yanında dişi at anında yumurtlamazsa ben bir şey bilmiyorum. Sonra aradan bir ay geçti arkadaşlar. Bir ay sonra bir daha yazıyor. Kardeşim kuş duruyor mu? Duruyor dedim. Kaç para? Dedim beş yüz lira. E geçen böyle diyordun. Dedim o geçendi. İşine geliyorsa beş yüz lira. Kuşlarımız bu şekilde arkadaşlar. Maşallah. Normalde bunların içinde biliyorsunuz arkadaşlar Budapeşteler de vardı. sekiz numaradaki. Onları dediğim gibi eşe attım. İnşallah onlarla üretmeye devam edeceğiz Budapeşteleri. Buradaki bunlar zaten yeme yemeye yem yemeye devam ediyor.
Birazdan anne baba onlara kusmaya da başlar. Yemleri de kusar. Bakın bunlar da görüyor musunuz? Yavruya bakacağım diye bu sefer kavga ederler. İnşallah patlatmazlar o kuşu da. Durum bu arkadaşlar. Ee, sık sık da video çekemiyorum arkadaşlar. Özel sebepler olsun. Kuşların az olması. Zaten kuş uçuramıyoruz biliyorsunuz. Önceden uçuruyorduk. Uçurduğumuz zaman içerik çıkıyordu. Uçum videosu falan filan çekiyorduk. Artık kuş üreteceğiz. Bu şekilde hobimizi devam ettireceğiz. Baska ve Budapeşte üretiyoruz. Bakalım ne olacak. Farklı farklı ırklar da koymayı düşünüyorum üretimhanemize. Üretimhanemizi biliyorsunuz zaten. Ne bileyim Japon bango olsun. Farklı renkte baskalar olabilir. Karasıdır, kırmızısıdır. Çünkü baska kuşunu, kısa gaga kuşu çok seviyorum arkadaşlar. Ee, Polski Molski diyorlar. Onların tam ismini unuttum. Belki onlardan da alıp koyabilirim. Belki şu üçkağıtçıya bir tane eş alıp koyabilirim. Bakalım ilerleyen zamanlarda onları da çekeriz zaten. Evet arkadaşlar. Bu videomuz da bu kadar olsun. Bu gibi videoların devamı için kanalımıza abone olarak bizlere destek verirseniz çok seviniriz. Videomuzu da beğendiyseniz beğen butonu des- basarak destek olsanız çok seviniriz. Hepiniz hoşça kalın. Allah'a emanet olun.